New sanctions against Russia, although
Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen'le muhabirimiz Andrei Beketov Brüksel'de görüştü.
Mr. Rasmussen, thank you for talking to Euronews.
Sayın Rasmussen, 5 yıldan fazla bir süredir NATO Genel Sekreterliği görevini yürütüyorsunuz.
You've been serving as a NATO Secretary General for 5 years and more. How do you assess the security situation in Europe over last month?
Bu dönem zarfında Avrupa'daki güvenlik durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
The security environment has changed dramatically.
Güvenlik alanı keskin bir şekilde değişti. Rusya'nın Ukrayna'daki yasa dışı faaliyetleri bir uyanma çağrısıydı.
Russia's illegal military actions in Ukraine are a wake-up call.
Onlar bize güvenliğin hafife alınmaması gerektiğini hatırlatmış oldu.
They have reminded us that we cannot take security for granted, so of course we have to adapt to that new situation.
Bundan dolayı tabii ki biz de bu yeni duruma ayak uydurmak zorundayız.
President Putin said this week that he had no right to let NATO forces in Crimea.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO kuvvetlerinin Kırım'a girmesine izin vermeye hakkı olmadığını söyledi.
That's why it was annexed.
Rusya'nın bu şekilde güvenlik kaygısını dikkate alıyor musunuz?
Did you really take into consideration these sort of Russia's security concerns?
Yeah, but we have never had any intention to deploy NATO troops to Crimea, so it's a very, very bad excuse for what is an illegal and illegitimate annexation of Crimea into the Russian Federation.
Evet, fakat bizim NATO birliklerini Kırım'a göndermek gibi bir niyetimiz hiç olmadı. Bu Kırım'ın Rusya'ya yasal olmayan şekilde bağlanmasının çok çok kötü bir bahanesi. Böyle bir bahane olamaz.
There's no excuse.
Rusya bütün uluslararası taahhütleri ve NATO-Rusya işbirliğinin temel prensiplerini bariz bir şekilde ihlal ediyor.
Russia is in a blatant breach of all its international commitments and also in breach of the fundamental principles of the NATO-Russia cooperation.
Do you still see Russia's involvement in east of Ukraine, and how do you assess the armed standoff there?
Rusya'nın hala Doğu Ukrayna'ya müdahalesi olduğunu görüyor musunuz? Oradaki askeri çıkmaz ne durumda?
There's no doubt that Russia is heavily involved in destabilizing the eastern part of Ukraine.
Hiç şüphe yok ki Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunu istikrarsızlaştırmak için ciddi bir müdahalesi söz konusu. Onlar silah, teçhizat ve aynı zamanda savaşçıların Ukrayna sınırına geçişine izin veriyor.
They allow a flow of weapons and equipment and also fighters across the border into Ukraine.
Biz Rusya'yı ayrılıkçılara verdiği desteği durdurmaya çağırıyoruz.
We call on Russia to stop supporting the separatist group, and we call on Russia to withdraw troops from the Russia-Ukraine border.
Aynı şekilde Rusya-Ukrayna sınırındaki askeri birlikleri geri çekmeye çağırıyoruz. Son zamanlarda sınır bölgesinde yeni bir Rusya birliği oluşturulduğunu görüyoruz.
We have seen recently a new build-up of Russian troops in the border region.
NATO, Rusya periferisinde varlığını güçlendiriyor mu?
Is NATO boosting its presence in the vicinity of Russia?
We have enhanced air policing over the three Baltic states, deployed naval vessels to the Baltic Sea, the Black Sea.
3 Baltık ülkesinde hava güvenliğini arttırdık. Baltık Denizi ve Karadeniz'e donanma gemileri konuşlandırdık.
We have conducted more exercises in Poland and the Baltic states.
Ve Baltık ülkeleri ve Polonya'da tatbikatların sayısını arttırdık.
So at sea, in the air, on ground, you see more NATO presence.
Yani denizde, havada ve karada daha fazla NATO varlığını görebilirsiniz.
It's not offensive, it's purely defensive with the aim to ensure effective protection of our allies.
Bu saldırı için değil, tamamen müttefiklerimizin etkin bir şekilde koruma amaçlı savunma anlamına geliyor.
How do you describe Russia as a partner or now more as an adversary?
Rusya'yı nasıl tanımlıyorsunuz? Ortak mı, düşman mı?
We have spent more than 20 years to build a constructive relationship with Russia.
Aslında biz Rusya ile yapıcı bir ilişki inşa etmek için 20 yıldan fazla süre harcadık.
But I have to say, Russia doesn't behave as a partner.
Fakat şunu söylemeliyim ki Rusya bir ortak gibi davranmıyor.
And we can see in the Russian military documents that they consider NATO an adversary, and of course we have to adapt to that.
Rus askeri belgelerinde de bunu açıkça görüyoruz. Onlar NATO'yu bir düşman olarak görüyor. Elbette biz de buna uyum sağlamak durumundayız.
What lessons are there to be learned from Russian military tactics vis-a-vis Ukraine?
Rusya'nın Ukrayna'daki askeri manevralarından nasıl dersler çıkarılmalı?
We have seen Russian armed forces act very swiftly.
Rusya askeri birliklerinin oldukça hızlı hareket ettiğini görüyoruz.
We have seen more modern Russian armed forces compared to what we saw when they attacked Georgia in 2008.
Gürcistan'a 2008'de yaptıkları saldırıyla kıyasladığımızda onların askeri birliklerinin daha modern yapıda olduğunu gördük.
And this is a reason why I urge NATO allies to increase defense spending and step up modernization of our armed forces.
İşte bu yüzden ben de NATO üyelerinin acil bir şekilde savunma harcamalarını arttırmalarını ve bizim askeri birliklerimizin modernize edilmesini istedim. Son 5 yılda Rusya savunma harcamalarını %50 oranında arttırdı.
During the last 5 years, Russia has increased its defense spending by 50%, while NATO countries in average have decreased their defense spending by 20%.
Diğer yandan NATO ülkelerinin ortalama askeri harcaması %20 civarında azaldı. Tabii ki bu sürdürülebilir bir durum değil.
And of course, that's not sustainable.
Ukrayna'da oyunun kurallarının değiştiğini gördük.
What we have seen in Ukraine is a game changer, and it's now time to stop the cuts, reverse the trend, and gradually increase defense spending.
Şimdi kesintileri durdurma ve bu gidişatı tersine çevirmenin zamanı. Savunma harcamaları kademeli bir şekilde artırılmalı.
We're talking about security situation in Europe.
Avrupa'daki güvenlik durumunu konuşuyoruz. Diğer tarafta Irak ve Suriye'nin bir bölümünü ele geçiren isyancı gruplar var.
What sort of threat do you think is coming from the Sunni insurgents group that has captured part of Iraq and Syria, and what is there for NATO to do about it?
Bu konuda nasıl bir tehdit görüyorsunuz? NATO'nun yapabileceği bir şeyler var mı?
Again, NATO is focused on defense and protection of our allies.
Tekrarlıyorum, NATO müttefiklerimizin savunma ve güvenliğine odaklanıyor.
That's why we have deployed Patriot missiles to Turkey to protect Turkey against possible missile attacks from Syria.
İşte bu yüzden Türkiye'ye Suriye'den gelebilecek olası füze saldırılarına karşı korumak için Patriot füzeleri yerleştirdik.
But of course, in general, the situation in the region is a matter of great concern.
Fakat elbette bölgedeki genel durum ciddi bir endişe kaynağı. Irak hükümetinin NATO üyelerinden bireysel olarak yardım istediği herkes tarafından biliniyor.
And it is publicly known that the Iraqi government has requested assistance from individual NATO allies.
But now we can see aircraft from Iran and from Russia operating alongside American aircraft.
İran ve Rusya uçaklarının Amerikan uçaklarının yanında kullanıldığını görüyoruz. Bu NATO'nun zaten bu ülkelerle birlikte çalıştığı anlamına mı geliyor?
Does it mean that NATO is already working with these countries?
It's not NATO as an alliance, but individual NATO allies are engaged.
Bu NATO'nun müttefikliği değil, NATO üyelerinin bireysel hareketi. Şu anda uluslararası toplumun bu konu hakkında özellikle de aşırılığın yayılması ve terörizm konusunda ne kadar da kaygılı olduğunu görüyoruz.
And what you see now is really how much the international community as such is concerned about the situation and the spread of extremism and terrorism.
Bu bütün uluslararası toplumun geleneksel bölünmeleri bir kenara bırakarak birlikte cevap vermeleri gereken bir durum.
And it requires a unified response from the international community across Additional lines of division.
Görev süresi biten NATO Genel Sekreteri olarak son soruyu sormak istiyorum.
And the last question to you as an outgoing NATO Secretary General, what was your main achievement?
Sizin temel başarınız nedir?
We have a stronger, a fitter and faster NATO.
Güçlü, uyumlu ve hızlı bir NATO'ya sahibiz. Savunma bütçelerindeki kesintilere rağmen bugün çok daha güçlü bir ittifak görüyoruz.
Despite cuts in defense budgets, you see a much stronger alliance today.
Afganistan, Kosova ve diğer yerlerdeki operasyonlarımızdan dolayı askeri güçlerimiz birlikte çalıştı.
Because of our operations in Afghanistan, Kosovo and elsewhere, our armed forces are now used to work together and operate together.
Onlar her zamankinden daha sıkı bir şekilde birbirlerine bağlanmış durumda.
They are more tightly connected than ever and more combat ready than we have ever seen.
Aynı şekilde hiçbir zaman olmadığı kadar savaşma yeteneğine sahipler. Diğer yandan biz yeni alanlara yatırım yaptık.
At the same time, we have invested in new capabilities, among other things.
Diğer şeylerin yanında savunma füzeleri inşa etmeye başladık. Aynı şekilde siber savunmayı güçlendirmeye karar verdik.
We have started building a missile defense. We have decided also to strengthen our cyber defense.
Yani şu anda sahip olduklarımızla ilgili şunu söyleyebilirim.
So all in all, we have, I would say, cut fat and built muscles, and you see a much stronger NATO today.
Yağı eritip kas yapıyoruz. Bugün her zamankinden güçlü bir NATO görüyorsunuz.
Okay, thank you very much, Mr. Rasmussen, for interview.
You're welcome. Yeah, thank you.